Evet, buradan şöyle hostelin penceresinden meydana şöyle bir kuş bakışı yaparsak bu Pelourinho'nun aşağı yukarı profilini çizmiş oluruz. Fotoğrafını görmüş oluruz. Bakın mesela şurada ee, şurada mesela elimle göstereyim. Polis arabası var. Bu güvenliği, buranın güvenliğiyle sorumlu. Pelourinho'nun girişini güvenliğiyle sorumlu. Yani onun orada olması insanlara güven veriyor. Ee, bir yani herhangi bir sıkıntı olmaz. Ee, o yüzden insanlar daha rahat geziyor. Özellikle turistler, yabancılar. Hemen onun yanındaki yerde şöyle şuraya göstereyim. Burası e, şey yerel e, yemekler satan, yani yemek dediysem sokak e, yemekleri böyle ara, arakaju mu ne diyorlardı ona, tapioka falan böyle e, şeyler, yemekler satan, e, özellikle turistlerin böyle merak edip yediği şey, tattığı şeyler. Ondan sonra zaten ileride hemen o şeyin olduğu yerde yere düşen haç, onun hikayesini zaten eski videolarımda size detaylı olarak anlatmıştım. Hemen şöyle elimle göstereyim. Burada su satan sucular var. Su satıyorlar. Oradan da sucular da oradan da e, para kazanmış oluyorlar turistlerden. Hemen böyle yan tarafa dönüyoruz. Böyle biraz daha aşağıda. Burada böyle caipirinha satan yerler var. Şöyle daha şuradan yapayım, daha net görürsünüz. Bakın orada turistler, şöyle elimle göstereyim. Turistler orada caipirinha, caipiroska dedikleri e, içeceklerden alıyorlar. Hem bu yerel halk para kazanmış oluyor. Hani bizim Türkiye'de oluyor, var ya hani yerel pazar kuruluyor. Orada e, o o o bölgenin, o, o yörenin insanları e, üç beş para kazanıyor. Burada da öyle. Bakın şurada kadın mesela oturmuş. Orada şey bekliyor, müşteri bekliyor. Ama şu anda çok çok aşırı sıcak olduğu için, gölgelik olmadığı için insanlar pek gelmiyor. Bu saatler zaten öğlen saatleri, genelde insanlar yemek, restoranlarda gidip yemek yiyorlar. Veyahut da benim gibi böyle hostelin, gölge hostelde gölgesinde, odasında falan duruyorlar. Böyle internetine falan bakıyorlar. Daha e, şurada mesela şu kadın bu yerel kıyafetleri giymiş. Burada hem satı şey satıyor, o kendi yerel şeyinde e, incik boncuk hatıra şeyleri. Hem de orada gelen gidenle fotoğraf çektiriyor turistlerle. Bu şekilde şurası hemen şöyle göstereyim elimle. Burası Pelourinho'nun işte tarihi sokağına, yerine, bu ilerisi de zaten tarihi sokakları var ya. Oraya giriş. Yani Pelourinho'nun girişi burası. Burası.
Yani fotoğrafı genel bir analizi bu şekilde e, anlamak için, e, Pelourinho'nun şeyini anlamak için böyle. Özellikle akşamları daha böyle serin olduğu için çok kalabalık oluyor, e, hareketli oluyor. Ama gündüzleri böyle e, bayağı bir sıcak oluyor. Bakın görün, meydanda insanlar yürüyemiyor çok sıcak olduğu için. Hele o eskiden biraz böyle saat beşe doğru olunca şu haçın olduğu yerler dolu taşıyor. Yani genel böyle bir panoramasını çizdim size, fotoğrafını. Hani derler ya büyük küçük fotoğrafı. Şu ileride de şunu şöyle göstereyim biraz daha. Böyle Yehova şahitleri veyahut da böyle dini şeylerle böyle oturup orada e, şeyini yapıyorlar. E, reklamını yapıyorlar. Onlar ama insanlar rahatsız etmeden, rahatsız edemezler. İnsanlar gelip kendileri sadece soru sorabiliyorlar. Bunlar fazla e, insanlarla e, şey yapamazlar. Yani sokağa, yoldan geçen insanları durdurup bir şey söyleyemezler. O yetki şeyleri yok. Öyle bir şey yaptıkları anda müdahale ediliyor. Sadece orada duruyorlar. Gelen bakıyor. Bir nevi orada kendi reklamını yapmış oluyorlar öyle sessiz sedasız bu şekilde. Hatta ben bir ara bu Fransa'dayken, böyle Fransa'da da var bunlardan, bir soru sordum onlara. Hani bakalım ne diyecekler. Ee, bir tane soru sordum, onu size söylemeyeyim, o bende kalsın. Bir soru daha sordum. Dedim yani madem böyle e, Tanrı dünyayı yaratmış, e, onlar Tanrı diyor. O belgesellerde iz- izliyoruz. Afrika'da mesela e, ceylanın yanındaki yavrusunu aslanlar, kaplanlar yiyip parçalıyor. E, ceylan e, müdahale etmek istiyor, yapamıyor, gücü yetmiyor. Yani bu bir adaletsizlik. Böyle bir dü- dünyayı neden yarattı diye dedim yani. Böyle bu Tanrı'nın adaleti neden böyle? Böyle yani madem Tanrı adaletli, daha dünyayı daha bir adaletli şekilde yaratamaz mıydı dedim. Yani üzülüyor insan, e, yani güçlünün kazandığı bir dünya gibi bir şey. Yok diyor, onlar e, o şekilde düşünme. E, o aslanları da avlayanlar var mesela, onları da yiyenler var. E, timsahlar az avlıyor. Aslanın yavrusunu başka aslan, erkek aslanlar da yiyip öldürüyor. Öldürüyor daha doğrusu, yemiyor. Ama dedim yani hep öldürmek üzerine mi kurulmuş bu iş? Yani yani yaşamak için öldürmek mi gerekiyor? Başka böyle daha barışçı bir şekilde bir dünya e, mümkün değil miydi? Neden böyle öldürmek üzerinde mesela? E, yani neyse, derin konular. Onlara cevap veremedi. İşte onlar derin konular olduğu için ben de girmiyorum bu mevzulara fazla.
Yani insan istiyor ki her şey adaletli olsun. Ee, güçlü zayıfı ezmesin, öldürmesin. Ama işte yok işte bunun şeyi. Yani bunun tek adaleti hepsi eninde sonunda toprağın altına giriyor. Zengini de, fakiri de, güçlüsü de, e, güçsüzü de, ama o arada adaletsizlik diğer oluyor sonuçta. Neyse, şimdilik de bu kadar diyelim. Bu şekilde hadi bakalım. Şu mesele on numara var ya, on numara. O da rehberlik, yerel, yerel rehberlik yapmaya çalışıyor. İşte tanıtıyor falan. E, turistleri, buraya gelenleri, gelenlere. E, ondan da para alıyor. Yani e, tanıtımdan sonra önce böyle dost arkadaş gibi böyle şey tanıtıyormuş gibi yapıyor ama sonradan ya diyor işte ya işte bu kadar sizinle gezdim tozdum, bir bilgiler falan verdik. Yani bir rehber ücreti alsam verseniz iyi olur falan. E neyse, kimine durumuna göre bazen fazla istiyor. Turistlerden fazla istiyor. Buranın yerel Brezilyalı halkından, yani o andaki ambiyansa göre, ortamına göre en para istiyor yani sonuçta. Öyleyse. Halbuki gerek yok, orada isteyen istediği gibi gezip tozuyor ama ha işte tabii onlar da işte üç beş yolunu buluyor yani, yadırgamamak lazım böyle. Yadırgamamak lazım. Herkes sonuçta bir şekilde ekmek yiyor buradan. Bak mesela şuradan bir şey geliyor böyle bir bir o nereden geliyor o ses? Ha şu. Mesela şu dondurma satıyor. Por apenas dois reais diyor. Sadece de iki, iki reais diyor. Por apenas dois reais. Evet, bu da iki reale. E mu mesmo diyor yani. Yanlış duymadınız diyor. Por apenas dois reais. Sadece de iki reais. Evet, bu da öyle. Yani herkes bir şekilde ekmek yiyor bu işten. Bakın o kadın şu yerel kıyafetleri giymiş. Fotoğraf çektiriyor turistlerle. Yani turistler önce bedava falan zannediyor. Sonra diyor işte bir beş real, on real at diyor yani. Yani zorlamıyor da at diyor yani. O da atsın tabii. O kadar fotoğraf çekiyor yani. Herkes ekmek yiyecek kardeşim. Bedavaya hiçbir şey yok bu dünyada. Öyle genel bir fotoğrafını çektim meydanın. Ha şimdi yine başlar bazı şeyler, zırtolar. Ya gene geçti pencereden video çekmeye başladı. Ya Yani günlerce yol yol gezdim, otobüslerle yol aldık. Üç günde, üç gün durmadan yol yürüyüşü yaptık. Yani bir daha bana böyle var ya gezmiyorsun etmiyorsun diyenlerin başını kafasına taş atacağım ha. Yani bırakın da biraz dinleneyim ya kardeşim. Üç gündür yollardayım. Neyse hadi bakalım. İşte bak dondurma satıyor. Genelde hep Brezilyalılar alıyor onlar dondurmayı. Ucuz olduğu için. iki real ama yani dondurmada <laughs> ha, Brezilyalılar seviyor, hoşuna gidiyor. Nasıl biz kokoresi seviyoruz, hoşumuza gidiyoruz. Bak aldı çocuk yiyor. Ucuz bayağı, iki real hiçbir şey. E nasıl ki biz kokoreci alıp yiyoruz, böyle bayılıyoruz tadından duramıyoruz, e, yemeden duramıyoruz. Ama Avrupalılar deyince bağırsakları nasıl yiyorsunuz, onlar parazit var, şu var, bu var içinde. E, bilmeyen tabii bilmez e, o işin zevkini. İşkembeyi de aynı. İşkembe çorbasını içtiğimiz zaman ana derler, nasıl işkembeyi kavurup pişirip yiyorsunuz falan. Ya, yabancılara göre şey yani onlar çöpe gidile, çöpe gidilecek artıklar ama biz bizim çok hoşumuza gidiyor. Neyse bu şekilde durum bu. Genel bir analiz yaptım. Benim biliyorsunuz analizlerim meşhurdur. Ee, buranın da bir analizini yaptım, böyle özet analizini. Hadi bakalım. Okyanusu da böyle. Yani dediğim gibi burada Salvador'da olsun, diğer Brezilya'nın diğer şehirlerinde olsun, güzel bir ortam yaratabilmen için kendine bir mekanın olacak kardeşim. O mekanında sen istediğin ortamı kuracaksın zaten. Yani istediğin şekilde nasıl istiyorsan öyle bir ortam yaratacaksın. E, ipler senin elinde olacak. Her şey senin elinde olacak. Güçler senin elinde olacak. Yani en güzel ortamı yaratacaksın. Ama böyle yani bir mekanın yok, boş boş geziyorsun falan. Ancak bir tane kanka bulursun kendine. Kankayla takılırsın öyle. Ama işte kanka da takılırsın ama nasıl takılacaksın? Kardeşim kanka bile senden bir yani bir, bir iş yapalım, bir şeyler yapalım, bir şeyler boş boş her bir gün boş gezersin, iki gün boş gezersin. Hadi bir hafta boş gezersin. E ondan sonra yani bir şey yapmak istersen yani hani dediğim gibi bir mekan olsa e mesela hani o buradaki Brezilya'daki buradaki kankama ne, ilk tanıştığımda ne dedim? Bir hostel alacağım, orada hostel işleteceğim deyince hemen atladı. Hemen dedi ben o zaman ben de seninle beraber çalışayım, resepsiyonist olarak çalışırım falan şunu. Yani ona bir kapı kapı açtım. Yani anlatabiliyor musun? Yani buradaki insanlara hani kapı açacaksın ki o da gelsin senin yanında kalsın. Anlatabiliyor muyum? Yani o kapıyı açman için de bir mekanın olacak senin. Bir mekan olacaksın ki gel bu mekanımda takıl.
O şekilde her taraf müzik kardeşim ya. Yani dediğim gibi mekan önemli kardeşim. Mekanı açamadıktan sonra burada böyle boş boş gezmenin bir anlamı yok. Ee, ha, kimisi gezgin olarak YouTube olarak geziyor. O YouTube olayına da şöyle, neyse onu ayrıyetten ben bir söyleyeceğim. O canlı yayında mı ne? Yine burada da bir özet geçeyim. Ha, bazıları diyor ki ya bu işte böyle hostel mostel diyor da aslında bunun amacı böyle YouTube'dan e, YouTube'unu büyütüp YouTube'dan para kazanıp Brezilya'ya e, gezisini bedavaya getirmek. Şimdi bak o öyle diyenlere şunu söylüyorum. Bak kardeşim. YouTube'da benim kazandığım para, hani o da her gün video atarsam bin izlenmeye, yani benim videolarım aşağı yukarı ne, ne izleniyor? Ne kadar izleniyor? bin, bin beş yüz, hadi iki bin. Yani bin ile iki bin arası ortalama bin beş yüz izlenme, tamam mı? Bu bin beş yüz izlenmeye ayda her gün video atarsan, ki ben her gün video atmıyorum. Bazen her gün atıyorum, bazen iki günde bir atıyorum. Her gün niye atıyor? İki günde bir attığım şeyler izlenmeyen videom hani bayağı izlenmemiştir. Bazıları, çoğu kişi izlememiştir. Bir gün daha dursun da izlemeyenler izlemiş olur. Öyle ikinci günü. Yani izlenmeyen videolarıma bir gün daha şu mühlet bırakıyorum ki izlensin diye. En azından bir bin, bini geçsin, bin iki yüz, bin üç yüz falan olsun diye. Şimdi bakın bunları açık açık söyleyeceğim size. Böyle yaptığım halde bile yani benim kazandığım elli, altmış, yetmiş dolar civarlarında. Ama hadi bilemedin taş patlasa yüz dolar olur, tamam mı? Hani her gün video atacağım. O da yani bin beş yüz civarında izlenme olacak. O da e, şöyle e, ben bakıyorum izlenme oranlarına, otuz dakikalık bir video atıyorum. sekiz dakika ortalama izlenmiş ya. O sekiz dakikada nasıl izleniyor? Ben eş dost, hani ben izliyorum bir de attıktan sonra videoyu ki altta izlerken alttaki yorumlara da cevap yazayım. Tamam mı? Cevap, yorumlara cevap yaz, yazarken video kendi kendine dönüyor zaten, iz, izlenmiş oluyor. Ee, bir de benim yakın çevrem, eşim, dostum, bu ne yapıyor, ne yiyor, ne içiyor oralarda, Brezilyalara gitmiş ama başına bir iş mi geliyor, nedir, ne değildir falan. Öyle merakından başından sonuna kadar izliyor. Onlarla birlikte, benimle yani izlediğimle birlikte şey olduğu için, nedir adı, bayağı videonun başından sonuna kadar izlediğim için ortalama biraz yükselmiş de ortalama sekiz dakika izlenmiş diye görünüyor. Onları da düşersek zaten otuz dakikalık videonun adam beş dakikasını izliyor, izlemiyor. Anlatabildim mi? Ha, bunu şimdi şundan dolayı söylüyorum. İzlenmesi de olacak ki bayağı sen bir şey yani o yüz dolar falan kazanabilirsin aylık. yüz dolar aylık yani, o da her gün video atacaksın da. Şimdi o yüz dolar diyelim kazandım. Hadi her gün attım videoyu. bin beş yüz civarında ortalama izlendi. Bazıları bin beş yüzü de bulmuyor. bin bin iki yüz civarlarında. Tamam mı? Ortalama diyelim. bin beş yüz diyelim. Yani bazıları iki bin civarı izleniyor.
Şimdi bu bu şekilde bu şekilde yüz dolar, hadi diyelim en iyi ihtimalle yüz dolar diyelim. Kardeşim ben bu benim yüz dolar iki günlük masrafım burada, tamam mı? iki günlük. Benim burada hostel artı yeme içmem yol param şusunu busunu kat ortalama iki günlük param. Bana gelen YouTube'dan para diyelim, hani öyle diyorlar ya, YouTube'dan kazandığı parayla bedavaya getirecek bu şeyi, e, Brezilya gezisini. Kardeşim iki günlük en fazla para bu. Tamam mı? Heh. Geri kalan o yirmi sekiz gün hep cepten gidiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bak Salvador'a geldik, oraya geldik. Bunlar bedavayla olmuyor bu işler. Anlatabildim mi? Hani niyetim o şekilde olsaydı buralara gelmezdim. Hani niyetim YouTube'dan para kazanmak olsaydı. Oho. Ha Hamza mesela, Hamza diyelim, o şey örnek veriyorum. Her gün video atıyor, tamam mı? Hani hani benim dediğime inanmıyorsanız Hamza kendi şeyini açıklamıştı. Oradan şey yapın, kıyaslama yapın. Adam her gün video atıyor. beş bin üzeri izleniyor. Sabahleyin gündüz sabah şey atıyor, video atıyor. Akşam da canlı yayın yapıyor. Canlı yayından da para kazanılıyor. Hem de canlı yayından da artı abone de kazanmış olunuyor. Bu şekilde her gün aşağı yukarı iki video, bir, iki, bir, iki video atıyor, her gün atıyor. Yine de onun kendi dediğine göre dört yüz beş yüz dolar kazanıyor. Tamam mı? Yani düşün, beş bin ve üzeri izleniyor. Ben bin bin beş yüz arası izleniyorum. Her gün video atmıyorum. Son zamanlarda attım o yolculuklarda, şunlarda, bunlarda. Hani e, şey yapmasın, galeri bayağı bir doldu. Boşaltayım dedim galeriyi. E, depolama alanını. Tamam mı? Yani ha, bunun niyeti burada YouTube'dan para kazanıp da Brezilya gezisini bedavaya getirecek de. Ya kardeşim <laughs> ya komik olmayın ya. Komik olmayın kardeşim. Ha şöyle var bak. Şu konuda öyle haklısınız. on binin üzerinde izlenirim. Abonem on bin, yirmi bin, elli bin, yüz binleri zaten onları saymıyorum. Onlar haftada bir kere bile video atsa yetiyor onlara. Ya nereden çıktı bu rüzgar ya? Olmayan rüzgar. YouTube yapıyorum, rüzgar geldi. Ay senin ben ya. Dediğim gibi on binin üzerinde abonen olacak. İzlenmelerinde attığım videolarda on bin üzerinde izlenecek ki. Yani belki o on bini de yani yetmez de yine yani iyi, iyi kötü kurtarır belki. Hani on bin yirmi bin izlenirsen. Anlatabildim mi? Yoksa bin bin beş yüz de o hani o bin beş yüz bin bin beş yüz izlemeyle bu şeyi bedavaya getirecek de Brezilya gezisini bedavaya getirecek de cartta curtta geçin bu işleri.
Evet, dediğim gibi anca iki gün yetiyor bana. Yeter, yetiyor dediğim yeter yani, öyle bu hesaba gidersek. Anlatabildim mi? Hadi bakalım. Ne yapıyor bu burada? Dediğim gibi benim burada aylık masrafım burada ekonomik davran ekonomik davrandığım halde, hani bana cimri mimri diyorsunuz ya, ekonomik davrandığım halde, yani ayağımı yorganıma göre uzattığım halde yedi yüz ile bin avro arasında bir harcamam oluyor. yedi yüz ile bin avro. Yani bu hostellidir, günlük yemektir, içmedir, işte o otobüs parasıdır, biletidir, şudur budur. Benim aylık masrafım bin lira, aşağı yukarı bin avroyu buluyor. Tamam mı? O da hani siz bana yazıyorsunuz ya, ne kadar cimrisin, ne kadar cimrisin. He, düşünün. Hem öyle o ne kadar cimrisin falan diyenler bir de kalkmış ne diyor? YouTube'dan kazanacağı, kazandığı parayla Brezilya'da bedavaya getirmeye çalışıyor şeyi. E, tatilini. <laughs> Ya güldürmeyin beni ya. Vallahi güldürüyorsunuz beni. Bazı yorumlar hakikaten güldürüyor beni ya. Hoşuma da gidiyor yani. Ya o tür yorumlar da bu işin tuzu biberi oluyor yani hakikaten. Yani silmiyorum biliyorsunuz, görüyorsunuz yani silmiyorum. Hani çünkü e, güzel yani, hem düşündürüyor hem güldürüyor. Anlatabildim mi? E, öyle öyle yorumlara ben e, eyvallah, sıkıntı yok. Ama yani biraz mantıklı da düşünün yani, şey yapmayın. Benim dediğim gibi her gün video video atayım, her gün video atacağım da o videolar bin beş yüz ile iki bin arası izlenecek de ancak olsa olsa o da taş patlasa o kadar da olmuyor da hani ortalama yuvarlak hesap diyelim yüz dolar olur. Tamam mı? O yüz dolar da benim ancak iki günümü, hadi bilemedim. Üç günü diyeceğim ama üç günü de tutmaz yani iki günümü ancak kurtarır. Geri kalanlar ne olacak? Hani bu bunu buna güvenerek, YouTube'a güvenerek ben Brezilya'ya gelmiş olsaydım oho şimdi şöyle köşeye gitmiştim, uzanmıştım elimde şeylerle, nedir o bilekliklerle, açsım, sokakta kaldım, aç kaldım. Ee, bana yardım edin diye başlardım ee, videolar atma. Tamam mı?
Bu iş böyle bildiğiniz gibi değil. YouTube, YouTube dediğim gibi on bin, en az on bin olacaksın bir kere. O bir. İki, attığım, her gün attığım videolar en az böyle yarım saat falan seyredilecek. O iki. Bir de e, sponsorun olacak, cart olacak, curt olacak. Ha, yapanlar var mı? Kazananlar var mı bu işten? Var. Hem de çok kazananlar var. Dediğim gibi üç yüz bin, beş yüz bin adam bir video atıyor. Anında üç yüz bin, beş yüz bin. Bir bakıyorsun o mesela <clears throat> bir hayalin peşinde mi ne? Ya geçen bir baktım Tayland'da, şey Japonya'daydı. Bir hafta sonra baktım Londra'da. Kardeşim bu nasıl oluyor bu iş? Demek ki kazanıyor. Bir bakıyorsun iki yüz bin, üç yüz bin izlenmiş. Ha, onun attığı videolar bizden farklı mı? Yok. O da bizim gibi işte gidiyor, aynı bizim ne çektiysek o da oraya aynı şeyleri çekiyor. Ama adam tutturmuş bir kere. Abonesi de var. Bir video attığı zaman aynen iki yüz binden aşağı düşmüyor. İşte he, o zaman da kazandığı parayla da gezebiliyor istediği gibi. Biniyor, bir şeye gidiyor, bir Japon'a, Japonya'ya gidiyor, bir, bir Londra'ya gidiyor. Bir bakmışsın Norveç'e gitmiş. Böyle e, buradan bu işi meslek yapmış, gelir elde ediyor, kazanıyor ki. Artı onun sponsorları da var mı yok mu bilmiyorum. Yani bu YouTube hani sen kalkmışsın bin, bin tane bin aboneyle, bin izlenmeyle sen ne ne, ne sen her gün cepten yiyoruz, her gün. Tamam mı? Ha, bundan şikayetçi miyim? Değilim. Ben daha, daha başından beri söyledim. Ben bu YouTube'u sizlerle dertleşmek için yapıyorum. Konuşuyorum. Bak ne güzel, şu anda yalnız gezeceğime sizlerle konuşa konuşa geziyorum. Ve ben o otobüs yolculuklarını en çok yani şeye hakkını hakkınızı da teslim ettim yani. Bir, bir ben varım, bir bir valizim var, bir de şimdi siz varsınız. İyi ki varsınız. Hakikaten benim o sabah mesela Rio'da sabah beklerken sizlerle konuşa konuşa, dertleşe dertleşe yaptık sabaha. Gerçi e, sabah üçten sonra bayağı bir uykum geldi, başım ağrıdı da. Yani dediğim gibi yani YouTube bana bu, bunun için yarıyor. İşime yarıyor. Dertleşiyorum, en azından psikolojime iyi geliyor. O şeyin dediği gibi Mısırcının akı bokunu kurtarmıyor yani. Hani diyorsunuz ya oraya git, buraya git abi, oraya da git, buraya da git, şuraya da git de onunla da video yap, şurada da video yap. Ya, yap da kardeşim, akı bokunu kurtarmıyor. Yani nereye gidiyorsun, oraya da git, buraya da git. Ben size o yüzden sitem ediyorum kardeşim, bin aboneyle oraya git, buraya git. E sizi de görelim, yapın bir şeyler de gidelim. Bari hakkını verelim. Yok işte, neyse hadi.
Şimdi yine başlarsınız konuşma. Ha, yine yine başladın ha, abonelere şeylere, nedir adı? Takipçilerine fırça kayma. Yok, bu fırça kayma değil. Bu e, şeyin analizi. Hani bana yorum yapanlar var ya, hani bu bunun niyeti böyle hostel hostel almak değil. Bunun niyeti burada gelip e, tatilini bedavaya, YouTube sayesinde bedavaya getirmek falan diye diyenlere bu videoyu bu video gelsin. Yaptım yani bu konuşmayı.